Ne yapıyor lan bunlar? Arabayla yolun ortasına oturmuşlar. Bunlar tam sakal lan. Şimdi bunları tıps diye yiyeceğim bak. Açılmıyor lan. Açıkmış oğlum. Tıps. Kapat. Lan arabayı patlattık ama araba sürmeyi bilmiyoruz.
Hayırdır birader, bir sıkıntı mı var?
Yok kardeş, arabam çalışmıyor ya.
Arkadan vurdurmazsan çalışmaz bu araba.
Nasıl konuşun lan arkadan vurdurma vurdurma? Ellilik şuradan.
Yani arkadan gitmen lazım.
Ne oldu lan kardeş? Abi o benim babamın emanetiydi. Babam beni yalar. Araba şu mu lan kardeş?
Orada araba mı var? Ya Nusret abi. Abi üstümden bir yük kalktı.
Ne oldu kardeş?
Donum yok.
Adamın götünden donunu alırım, haber olmaz.